Ne yapıyorsun anneciğim? Kaan. Ne o?
Gaga.
Gaga mı?
Gaga.
Ege ile Gaga. Aa, nerede?
Didodo.
Gaga nerede? Bir gösterir misin?
Didodo.
T R T çocuk tamam. Gaga nerede?
Gaga.
Nerede Gaga? Bir göster bakalım.
Ha. Uyu.
Aa, neredeymiş Kaan? Yok. Bence şurada.
Siyah kuş.
Evet, siyah kuş.
Gaga.
Gaga. Bu kim?
Gaga.
Ege.
Ege.
Ege. Aha, bir sürü şey varmış bunları.
Siyah kuş.
Yapabil. Siyah kuş nerede siyah kuş?
Siyah kuş.
Hadi bul bakalım siyah kuşu. Kaan.
Hı?
Kaan kitap okuyor galiba ya. Ah.
Yok mu?
Yok mu? Nerede Gaga?
Kalmıyor.
Nerede Gaga? Ege nerede?
Ege'nin.
Ege nerede? Hepsini geçtik. Kaan.
Gaga.
Kaan hepsini geçti Kaan.
Siyah kuş.
Siyah kuş.
Gaga.
Kaan.
Gaga.
Gaga'yı bulduk.
Gaga.
Burada Gaga bak, siyah kuş. Ege.
Ege yedi.
Ege. Elma. O da elma. O da elma.
Didodo.
Evet, T R T çocuk. Bay bay yap.
Bacak.